Arkadaşlar herkese selamlar ve sevgiler. Bu sektörün en büyük probleminin güven olduğunu çok iyi biliyorum dostlar. Ben de artık senin gibi doğru yere yatırım yapmadığım için uğraşmaktan yoruldum. Bu sebeple artık sizlerle birlikte bir firma nasıl olmalıdır ve uzak durmamız gereken firmaları ilk bakışta nasıl anlarız? Bunun incelemesini yapacağız. Biraz benim bilgim, biraz da serinin gelişmesiyle yorumlarda yapacağımız sohbet bize çok şey katacaktır dostlar. En azından para kazandığımız zaman çekebilecek miyiz diye bir düşüncemiz olmasın dostlar. Zaten para yatırıp risk alıyoruz. Bir de üzerine kazançta da problem görmeyelim. Bana göre ilk olarak eklemek istediğim iki konu var. Çok klasik olacak ama lisanssız firmalardan uzak durun. Bence bu devirde hala lisanssız firmamız olur açıkçası. Diğeri de yedi yirmi dört finansal işlem yapamadığınız siteler, bu firmalardan da uzak durun dostlar. Gecede rahatça oyun oynanabilmeli. Bunlar önemli detaylar dostlar. Bunlara her zaman dikkat edin. Diğer konuya geçecek olursak üçüncü sıraya. Çekimde şart koşan firmalar derdim. Ufak miktarlarda günlük çekim olanağı sağlayan firmalar sizler yüksek kazanç sağladığınızda çamura yatacaktır bu, şaşmaz bana göre. Buna da dikkat edin dostlar. Yorumlarda siz de takıldığınız noktaları ve firmalarda yaşadığınız problemleri yorumlara yazın dostlar. Bilgi paylaşınca çoğalır. Kendimin oyunlar oynadığı ve güvenilirliğini korumuş firmaları sizler için listeliyorum. Biyografimizden ve açıklamadaki topluluk yönlendirmesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Serimiz devam edecektir. Yorumlarda sizler için incelememizi istediğiniz firmaları belirtin. Detayına inelim dostlar. Kendinize iyi bakın. Güvenli oyunlar.